Selamlar dostlar, bugün Aygün'le birlikte yoldaş oynuyoruz. Hoş geldin Aygün.
Hoş bulduk. Hep
Kanka ben sağdan gidiyorum, sen delikten gir. C T'de bunları yok edersek T'de zaten alırız moruk. Taktiğim var, sana da söyleyeceğim. Helal lan. Kaç vurdum ona bilmiyorum da çok kolsuzum bugün ya.
geri döndü.
Kolsuzluğumu görüyor musun?
Helal.
Kolsuzluğumu görüyor musun kanka? O adamı on kere vurmam lazımdı benim normalde. Ee, yep. Şöyle yapalım abi. <coughs> İlk eli aldık, bakalım diğer elleri de alabileceğiz mi? Körüm. Aygo bir sen bir ben mi kanka? Böyle mi yani bu iş?
Bu işler böyle yani, böyle ilerliyor. Yani keşke.
Kanka bak şu skin, şuna bir baksana, çok hoşuma gidiyor bu arada ya. Alacağım.
Al beni.
Trade banım açıldığı gibi alacağım kanka. Kanka bunlar arkadan falan deneyecek galiba. K S atamadım ya. Oy direkt tek yedim kanka, otuz vurdum içeride çocuk. Güzel denedi çocuk ama. A P atayım mı sana?
Acımam. Yok be ya. Burada oynanmaz.
Acımayacaksın tabii kanka, oyun almamız lazım. Sen ne ara keleş oldun birader ya? Yemiyorsun içmiyorsun oğlum. Nerede lan o?
Oyuncuyuz kanka biz.
Kanka dur. Kanka bomba bende.
Kaçtı herhalde bak.
Save'ler ya muhtemelen. Deneyeceğini çok sanmıyorum. Clutch King.
Helal bebeğim.
İade ziyaret. Al lan. Biraz da ben M P yedi oynayayım.
Kanka adamlar ısınmada iyi gibiydi de bilemiyorum. Anam girdi yaktı beni baba direkt. İçerideler kanka ikisi de. Kur'an'ı vurdum kanka hemen. Nerede?
Oğlum adam arkamızda lan.
Ah be.
Dedim bunu.
Kanka arkamızdan dolanmış. Ben girdiğimde yoktu. Olsun olsun. Şeref roundu. Ya ben bombayı Kur'an'ı öldürmekte geç kaldım kanka. Yoksa sıkıntı yaşamayacaktık hiç. Birazcık benim hatam oldu bu el. Yoldaş videoları çok beğeniliyor.
O da burada. Ya.
Şunu atayım da kanka, dur dur. Dur lan, gitme lan, gitme lan.
Beni yakıyor kardeşim ya.
<laughs> Morukla.
Düşman yakmaz beni yakar arkadaş.
Kanka sorry ya. So so sorry. Beni yakanı vurdum kanka. Öyle yak kaç olmaz. Kendine gel lan.
Ya. Oğlum.
Ah be, salak gibi sprey attım da ondan öldüremedim adamı. Kanka P doksan oynuyor oynuyor. Eğim gitti ya iyice. Şeref roundu dedik, dalga geçtik. Adamlar bir comeback atıyormuş, şimdi yok oluyormuşuz. Üf. You don't know everything. Aynen kardeşim. Birinin ağzında patladı kanka benim attığım bomba. Bir tanesi uzundan geliyor. Helal.
Uy.
Oy! Oğlum ne yaptın?
Nice.
Moruk harikasın, helal olsun. Bu arada ikisinden de asist aldım ha. Yo, birinden almış pardon. Helal lan karbon. Helal vallahi kardeşime.
Yapıyoruz bu işi.
Kanka eli neyse zırh çekelim de bir dahaki el yapacağım bak ben. Sana bir taktik göstereceğim kanka, efsane.
Ne yapacağım?
Taktik taktik.
Şu bombayı taşımaktan nefret ediyorum niyeyse ya. Bomba aşağıda bu arada ha. Aynen. Kurmaya ihtiyacımız bile yok ki. <clears throat> Kanka ne yapıyorsun biliyor musun şimdi? Al yanıcıyı. Kanka deli deli ha sen şey mi yaptın? Tamam kanka yine de olsun. De- deliği yak kanka, tamam mı? Ben de sol tarafı yakacağım. Hemen kuracağız bombayı. Direkt bombayı kuruyoruz moruk. Kur kankam bombanı. Geçti lan.
Gel.
Tamam öldü.
İçeride, dışarıda. Solunda. Sola geçti.
Abi eğimi aşağı çekebilsem. Neyse. Oğlum bunlar yanıcı mancı dinlemiyor lan. Yanıcıdan falan geçiyorlar. Bunlara bu taktik sökmedi.
Geçerler bunlar.
Eko kalalım mı bir round? Çektin sen. Ben ben çekmeyeceğim ya. Aşağıdan gideceğim, düşüreceğim kanka. Yukarıda dikkat et kendine. Ulan görmesen ne olurdu ki ya. otuz altı vurmuşum adama. Nice try kanka, sıkıntı yok. E koyduk zaten. Çekebiliyor mu lan A K? Çekemiyorsun galiba. Yanıcın var mı?
Hmm. Tamam.
Lan, lan nasıl kurmadı bombayı?
Lan niye kur? Biri içeride, içeride biri. doksan dokuz.
Yok canım.
Hayır. Bilmem.
Oğlum senin ben bu doksan dokuzlarını biliyorum bu arada kardeşim.
Gösterme tam.
Lan. Ne yapıyorsun oğlum? Aa bu sefer.
doksan dokuz kardeşim. Onu söyleyeyim.
<laughs> Bu sefer doğruymuş lan. <laughs> Aygün e, arkadaşlar hep şey yapar. Al kanka. Aygün hep doksan dokuz der, adamı hiç vurmamış olur da onu dedim yani, biliyorum ben senin doksan dokuzların diye.
Abi olur böyle şeyler. Takmamak lazım.
Tabi tabi. Flash körüm kanka ben.
Girmiş oğlum adam. Oto falan oynuyor oğlum bunlar. Ee, bir el daha ekok alalım, ondan sonra bitirelim.
Bak şimdi.
Silah çekemiyoruz. <coughs> Force'luyoruz mu? Hadi force'layalım. Anam. Aa bak bundan nefret ediyorum biliyor musun? S S G ne abi ya? Neyse. Tatlı bir headshot atarız belki. Oy oy. S S G aldım abi yanlışlıkla. Eli sattım yani. Son bir... Bak şimdi ne yapacağım. Zırh falan almadım ha.
İyisin be. Sen ne yapıyorsun?
G G. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.